Herkese merhabalar oyuncudan, ben Onur.
Ben Cem.
Bugün Cem'le birlikte kafa topu oynayacağız. Cem çok fazla iddialı olmamasına rağmen benim aslında biraz online kafa topu deneyimim ve geçmişim var. Bakalım nasıl olacak? Öncelikle bir Cem'in fikrini alalım bu konuda.
Ya ben çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Oyuna başlamadan önce biz daha önce yapmıştık ama karakter, ben yeni bir karakter istiyorum. Yani bu Navi arkadaşla dövüşmek istemiyorum.
Onun sanki ayakkabısı biraz fazla böyle Converse gibi duruyor. Sanki biraz daha krampon alsan.
Evet, özellikle seçmiştim ben onu. Şapka bizim biliyorsunuz şey, baretimiz. Bareti şey yapmıyorum.
Şantiye. Bu arada şantiyeyi bilmeyenler için söyleyelim. Şantiyeyi bayağı yorumlarla soranlar var. Şantiye bizim çatı ismimiz. Bizim bütün video kanallarımızın çatı ismini şantiye olarak kurduk ve burada baret bizim için oldukça önemli bir sembol ki videolarımızda da sık sık göreceğinizi söyleyebilirim. Epey de bu arada altınımız var. Muhtemelen onu da soranlar olacaktır. Sağ olsun İzmo Bilişim bizi kırmadı bu güzel oyunda. Bize biraz daha altın gönderdi. Bu şekilde tasarımı da biraz kendimizce değiştirebilme fırsatımız oldu.
Ben de bu arada bir Sub-Zero aldım. Sub-Zero karakterini aldım. Şimdi istiyorsan, hazırsan seni bir tokatlayayım.
Hemen sana <laughs> o kadar da eminim diyorsun yani.
<laughs>
O zaman 90 saniyelik bir maç 10'da biter ve topumuz kırmızı beyaz.
Kırmızı.
İsteği gönder bakalım.
Evet, Teknopedi ve cem korkmaz 16.
Bunlar da bizim hesaplarımız. Eğer bizi online yakalarsanız muhtemelen maç bile yaparız. Neden olmasın. Ve
Vay, Darth Vader elmaslı, siyah elmaslı falan böyle.
dün akşam onlara ben bayağı bir titredim. Güzel bir tasarım da yaptım. Şimdi bakalım Cem'in son durumu. Bu arada ne aldığına da bakmadım. Keşke baksaydım. <laughs>
Güzel seçtiğimi düşünüyorum. Evet. Aa! Ya bir dur.
Oo! Saniye 1, gol 1. Onur'dan çılgın hareketler.
Aa! Aa! Nasıl becerdim ben o işi?
Hop.
Allah, dur, ben şu anda şey yapamadım.
Gol.
Konsantre olamadım. Bir saniye arkadaşlar.
Valla eski bir dediğim gibi deneyimim var. Hiç fena değilimdir o konuda. Onu da peşinen söyleyeyim. Ay ne oldu, sen dondun mu yoksa? Yoksa gol mü oldu?
Ay bundan kırmayı unuttum ya.
<laughs> Biraz fazla.
Aa!
Aa, bak şimdi bak. Bak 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 ne olacak bak.
Bak, bak neler oluyor.
Hafif de bir lag var bu arada. Onun da farkındayız.
Evet.
Hafif de değil hatta. Şimdi coştu. Onu da aha, bir tane ses duydum ama.
Ouch!
<laughs>
Abi top.
Sen nereye gittin?
Aa!
Sen nereye gittin?
Görünmez oldum da.
Aa, öyle bir şey mi varmış? Oo.
6-0 oldu. Çok heyecanlı.
Ben biraz daha defansif oynayayım da sen de belki biraz daha gol atarsın. Hop.
Aa! Abi buzum da boşa gitti.
O nasıl bir buz bu arada öyle ya? <laughs> Kafa büyük olunca buz da epey komik oluyormuş. Aha, küçüldük.
Ay.
Dı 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 dı. 183 milisaniye ile hafif bir lagımız oldu. Doğrudur. Ama bu benim Cem'i yenemeyeceğim anlamına gelmiyor tabii.
Lan ya. Zaten lak bende var, sende yok. Sen daha önde.
Bende de var abi. Ben nereden gelebileceğini tahmin ederek şu an. <laughs>
O goldü işte. Ben gol attım. Ha şimdi. 3 saniye kala oldu ama geç oldu ama.
Ha, biraz sıkıntı oldu. Ama bunun rövanşını kesinlikle Cem'e vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Hemen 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 hadi hemen bir rövanş yapalım.
O konuda hemen. Evet, bu sefer biraz daha kısa bir maç olacak, dediğimiz gibi 30 saniyelik bir maç. Cem'in ufak bir rövanşı. Eğer bunu alırsa genel olarak maçı almış kabul edeceğim. Sen de okey diyorsan Cem.
Ben bakacağım duruma göre.
<laughs>
Kendi performansımı değerlendireceğim.
Dı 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 dı. Bu arada Sub-Zero'sun sen değil mi? Hop gol.
Geç kaldık, geç zıpladık.
Ben ona dikkat ederim. Ay ne oldu, sen dondun mu yoksa? Ay! Lan!
Ya.
Burada tamamen kendi kendime attım bunu, sen de farkındasın. Aha.
Aa goldü o ya.
Gol. Ah gol.
Saydı mı?
Aynen.
Saydı.
Gol değil sandım da golmüş hakikaten.
Geç saydı. Ah.
Hop gol.
Erken. Yani.
Bak şimdi bak. Bak. <laughs>
Lan. <laughs>
Ya onu ben kendim atamadım ya. Ya ya. Evet, Cem şu an önde. Ve o kaleci seni kurtaran kişidir, ben sana söylüyorum. Evet. 30 saniye olduğu için tebrik ederim ama bunun devamını getiririz muhtemelen.
Yani bir bence bu yarışı şey yapalım yani. Evet, bence bu seri olabilecek bir oyun.
Aynen.
Çok güzel, çok keyifli bir oyun. Oynamayanlar varsa kesinlikle herkese tavsiye ediyorum.
Sadece internet bağlantımızı biraz daha hızlandırmamız gerekiyor. Onu da buradan o notunu, dersini çıkartmış olduk.
Evet.
Genel olarak videoda göstereceklerimiz bunlardan ibaret. Kafa topunun indirime bağlantılarını hemen aşağıdaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Cem'le bunun devamını getirelim mi size soruyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.